Merhaba değerli izleyiciler. Bugün size Wahl marka, daha önce tanıtımını yapmış olduğum mini Wahl marka sakal tıraş makinesinin bir büyük versiyonu olan Wahl Final marka olan tıraş makinesini tanıtacağım. Geçen hafta size tanıtmış olduğum bu makinayı aldıktan sonra internette daha büyük bir makine bulabilir miyim diye araştırma yaptım ve onun bundan çok memnun kaldığımız için bir büyüğünü kendim için almaya karar verdim ve ısmarladım. Dün itibariyle geldi. Makinamız burada. Daha önce açtık. Gördüğünüz gibi neler çıkıyor içinden. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi iade etmek istersem tekrar göndermek için kargo etiketini yanına koymuşlar. Bununla istemediğim zaman bunu kapatıp üzerine bunu yapıştırıp götürüp kargo firmasına verdiğim zaman tekrar mal ücretsiz olarak gitmiş olacak. Memnun kalmadığım süre içerisinde. Sonra içinden ne çıktı arkadaşlar? Şöyle bakacağımız zaman almış olduğum makineyle ilgili Vielen Dank für Ihre Einkaufs bei Ihrer Bestellung Übersicht. Sind nicht zufrieden. Eğer siz memnun değilseniz diyor, hiç üzülmeyin, tekrar bize ücretsiz olarak gönderebilirsiniz diyor ve nasıl göndereceğimi yazıyor. Yine burada da gönderirken gönderme sebebimi soruyor arkadaşlar. Artikel yani şey numarası burada, ismi. Bir tane e, burada Retouren Gründe yani geri gönderme sebebim. Artikel bana uygun değil, hoşuma gitmedi. Benim için çok büyük, çok küçük. Vermiş olduğum para ile göstermiş olduğu performans iyi değil. Bu mal bana çok geç geldi. Yani kargo bana çok geç getirdi. O yüzden geri gönderiyorum. Bana mal anlatıldığından ya da gösterildiğinden farklıydı. Yanlış mal aldım. Ve buna benzer ya da bozuk mal gibi şıklar koymuşlar. Eğer burada biz bu bozuk diyecek olursak şuraya da eğer bozuksa da bunun sebebini yazın diyor. Bunu da kesinlikle yanına koymamızı istiyor. Evet, gelelim şimdi makinamıza. Makinamız böyle büyük bir kutudan çıktı. Ve kutunun iyi tarafı arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar gönderirken burayı açıp yapıştırıp götürüp vereceğiz. Hepsi bu kadar. Şöyle kutumuzu yanımıza aldığımız zaman, evet, söylediğim gibi ben bunu dün aldım ve bir kere kullandım arkadaşlar. Gerçekten performans olarak güzel.
Ancak daha sonra elime alıp incelemeye başladım. İnceledikten sonra nelerle karşılaştığıma bir bakalım. Öncelikle şu resim benim dikkatimi çekti. Türkiye'de satılan mallar ile internetteki bazı mallarda bu karton var. Amazon'da satılanda ise farklı bir karton var. Yıldızlar benim aldığımda buradayken diğerinde burada. Buna benzer belki de Avrupa'ya veya Amerika'ya veya Türkiye'ye ayrı ayrı üretiliyor diye düşünüyorum. O yüzden benim ilk bakışta dikkatimi çeken buydu arkadaşlar. Şöyle kutuyu da şöyle çevirip gösterecek olursam böyle bir kutu beni karşılıyor. Bunu kenara koyalım. Şimdi asıl bizim incelememiz gereken ya da tanıtmam gereken kısma geçelim. Şöyle bir kartonun içinde geliyor arkadaşlar. Kartona baktığımız zaman şurada güzel bir makine var. Makinamız bu şekilde arkadaşlar. Finale, lityum iyon, İngilizce bir şeyler yazıyor. Yıldızı var. Şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yine arkasında Wahl beş yıldız var. Şurada yine teknik bilgiler var. Şarj edilen kablonun geldiği yer. Kafa kısmını açtığımız, başlığını açıp kapattığımız yer. Çalıştırdığımız yer arkadaşlar. Çalıştırma düğmesi de burası. İlk alıp baktığım zaman açıkçası belki daha önce Türkiye'de gitmiş olduğum berberin bana aşırı derecede övmüş olması, çıtayı çok yüksek tutmuş olmamdan kaynaklı biraz itici geldi. Renk itibariyle kullanılan sert plastik itibariyle böyle ele gelen ergonomik bir yapısı var desem şimdi doğru söylememiş olurum arkadaşlar. Bunu kenara koyduktan sonra şöyle bir aparatımız çıkıyor. Bunu buraya koyup şöyle koyabiliriz. Yine dediğim gibi koruma başlığı var. Koruma başlığında şurada bir tırnak var. Bu tırnak şöyle geldiği zaman şuraya geçiyor. Şuraya geçmesine rağmen şu öndekinde öyle bir tırnak yok arkadaşlar. Bunu şuraya geçirdiğimiz zaman bunun kolayca çıkmasına sebep oluyor arkadaşlar. Ben isterdim ki iki tarafta da hem şuraya geçmiş olsun, hem şu araya geçen bir tırnak olsun, hem de buradaki tırnak kalsın. Şöyle kenara koyacak olursak bunu arkadaşlar, kutudan başka neler çıkıyor ona bakalım. Şöyle bir kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Kabloda bunu yanınıza taşırken zorda kaldığınız zaman araç çekmek için de kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu kadar küçük bir Makinaya bu kadar büyük bir ya da kalın ve ağır bir kabloyu belki de e, berberler kullanır diye düşünmüşlerdir. Ancak berberlerin de bunu kullanması bence doğru değil. Çünkü her biri için ayrıca bir başlık almaları gerekiyor. Başlığın fiyatı da yirmi yedi otuz euro arasında değişiyor arkadaşlar. Bunu hiçbir berberin bunu göze alacağını zannetmiyorum. Zaten e, tıraştan aldıkları para belli arkadaşlar. Kablomuz bu şekilde ve başlık burada arkadaşlar. Başlık da benim dikkatimi çeken kısım dört volt ve iki bin M A olması. Belki de bu teknikten anlayan arkadaşlarım daha iyi bilir. Bunun buradaki iki bin M A ile alakalı bir sebebi vardır. Böyle kalın yapmalarını. Ama tabi firma kendisi düşünmüş, yapmış. Ona bir şey diyemeyiz. Yani şu ikisinin ağırlığına bakacak olursak yaklaşık aynı. Ben ağırlık kısmına da değineceğim. Kabloyu tartmadım ancak makinayı tarttım. Kabloyu da şöyle kenara koyuyoruz arkadaşlar. Sonra iki tane fırça çıkıyor arkadaşlar. Bunun bir tanesi evet küçük, bir tanesi büyük. Temizlik fırçası olarak düşünüyorum. Başka bir özelliği var mıdır bilmiyorum. Henüz araştırmadım arkadaşlar. Ama bunun yerine eski tip sakalımızı e, tıraş ederken köpüklediğimiz o fırçalar bence bunlardan çok daha iyi iş görüyor. Şöyle açtığımız zaman altında da şöyle kullanma kılavuzu ve benzeri şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ve yine burada da kesim esnasında kaliteden yok, kesilmediği için bir şey diyemeyeceğim. Açmadım bunları daha önce. Evet, şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü kağıdımız çıktı. Bunlar aslında bizi çok da ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kısma gelecek olursak. Geldik arkadaşlar. Öncelikle şunu tanıtayım. Kablonun boyunu ölçmedim ama yaklaşık bir buçuk metre gibi bir uzunluğa sahip diye düşünüyorum. Gelelim buraya. Şu gördüğümüz fabrikadan Amerika içinde, Avrupa içinde aynı çıkıyor. Çünkü priz girişleri farklı oluyor. Burada yaptıkları bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu bir adaptör koymuşlar. Bu adaptör ile bunu Amerikan girişi de bizim Türkiye'deki prizlere uygun olan girişi de sağlayabiliyoruz. Açık söylemek gerekirse bu kabloyu daha kaliteli bir mal kullanarak daha estetik bir hale getirebilirlerdi. Bunu şarj etmek için yüksek bir yere koyuyorum. Kablo ağır olduğu için bunu aşağıya çekiyor arkadaşlar. O yüzden kablosu benim hoşuma gitmedi. Tabi herkesin fikri kendisine özeldir. Fırçalar, fırçalar hoşuma gitti. Gayet güzel, temizlenebilir. Fırçaları da kenara aldıktan sonra gelelim makinenin alt kısmına. Şurada Plastik namına hiçbir şey yok arkadaşlar. Eğer burada plastik tutucular koysalardı bunu koyduğumuz zaman sağa sola böyle kolayca kaymazdı arkadaşlar. Oradan bence puan kaybediyor. Ve bunu şuraya koyduktan sonra kablonun girişini getiriyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir tarafı üçgen, bir tarafı yuvarlak. Burada da aynı şekilde belirtilmiş. Şöyle itiyoruz. Ancak ben bunu içine iterken şunun sert, kalitesiz, çabuk kırılabilecek bir plastik olduğunu hissedebiliyorum arkadaşlar. Bunun sebebi de belki daha önceden bir firmada dünyada kullanılan araba frenlerinin pürüfün edildiği, yani kontrol edildiği yerde çalışmış olmamdır. Çünkü orada en küçük bir ayrıntıya daha dikkat etmek zorundaydık. Çok pahalı bir parça, ufacık bir çiziği veya ona benzer bir durum olduğu zaman onu ayırıyorduk ve çöpe gidiyordu arkadaşlar. İnanın onu Türkiye'de olsa belki de yüzlerce veya binlerce euroya satılabilecek bir kalitesi vardı. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, bunu da tanıttıktan sonra ayrıca şunu da hemen söyleyelim makineye geçmeden evvel. Şurada girişi var arkadaşlar. Aynı zamanda buradan da şarj olabiliyor. Yalnız ne gariptir ki, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde kaldı. Şurayı size daha iyi göstermek istiyorum. Şu ara. Burası dışarıda kaldı arkadaşlar. Şurası dışarıda kaldı ve bunu elimle itip şöyle baktığınız zaman yan durduğu belli arkadaşlar. Şöyle. Şu kısım dışarıda kaldı. Bunun normal olduğunu düşünmüyorum. Bir sefer veya iki defa böyle kalabilir ama uzun süre kullandığımız zaman bu muhakkak çıkacaktır ya da içinde bir tel parçasının kopmasına sebep olup makinenin arızalanmasına sebebiyet verecektir. Bunu tekrar elimle bastırıp düzledim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O da yine malın ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Gelelim diğer taraflara. Bunu şöyle kabloyla da işimiz bittiğine göre kenara koyduk arkadaşlar. Şimdi benim en çok dikkat, ilk aldığım zaman dikkatimi çeken kısım şu başlıktaki Wahl yazan şu kısmın içe doğru basık olması arkadaşlar. Yan çevirdiğim zaman belki siz göremiyorsunuz ama işte tam şurada arkadaşlar. Şurada içe doğru çökmüş. Bu işçilikte kalitesiz bir yerin olduğu, yani kalitesiz bir firmadan veya Wahl firması kaliteli olabilir ama bu işi yaptırmak için verdikleri, şimdi biliyorsunuz firmalar kendisi yapmıyor. Böyle bir işi herhangi bir firmaya veriyor, o firma yapıyor. Ve sonra alıp takıyorlar. Daha ucuza geliyor. Şöyle başlığı sökelim arkadaşlar. Şu şekilde tek parça, bu çift parça gibi gözükse de sonuçta tek parça arkadaşlar. Aşağıdan daha iyi belli olur. Gördüğünüz gibi. Ve şöyle yan tuttuğum zaman arkadaşlar şurada bir siyahlık var. Şurada siyahlık var. Yani her nasıl olmuşsa, belki de bunu yaparken Edding kalemler kullanılıyor. Edding kalemlerde bu Prüfung'dan geçti, yani kontrolden geçti anlamında böyle nokta vuruluyor herhangi bir yerine. Daha sonra onlar kaldırılıyor. O noktayı vuran adam belki eliyle, elinde siyahlık varken buraya değdi, ondan oldu. Bir de şöyle baktığımız zaman şuranın düz olması gerekirken burası eğik duruyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burası düz ancak arka taraf eğik. Yani bu takılırken gereken özen gösterilmemiş arkadaşlar. Benim aklıma gelen şey bu. Tabi oradan da benim gözümde puan kaybetti arkadaşlar. Şu şekilde size tekrar göstereyim. Ayrıca bu bunlar değişmiyor arkadaşlar. Bu elekler değişmiyor. Bu elekleri sizin bu kafayla birlikte komple satın almanız gerekiyor. O da yirmi yedi euro ile otuz euro arasında değişiyor arkadaşlar. Bunu şöyle kenara koyalım. Gelelim buraya arkadaşlar. Makinayı şöyle çevirdiğimiz zaman, evet o da ne? Evet, şurayı arkadaşlar inşallah gözüküyordur. Şurası arkadaşlar yine tam oturmamış arkadaşlar. Şurada da yine sanki kırılmış gibi veya bununla bunun düz gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Gel-, düz gelmesi gerekirken veya en azından şurayı bu şekilde bir şekilde alınması gerekirken o da yapılmamış arkadaşlar. Kısacası bunda, bu makinada gereken önem, özen gösterilmemiş. Bıçakları çok keskin. Dediğim gibi dün bir kere kullandım. Çok iyi kesti, onu söyleyebilirim. Ancak hepimizin bildiği gibi pili olmayan saat dahi günde iki defa doğru zamanı gösterir arkadaşlar. Şu şekilde. Başka bu hak, bunun hakkında söyleyeceğim şey, bir de arkadaşlar şu şekilde bakıldığı zaman kalıptan çıkarken şurada böyle baktığınız zaman sizin belki göremeyeceğiniz ancak benim yine gördüğüm bir boya akıntısı var arkadaşlar. Şu şekilde. Bu yüzden bu makinayı Bugün tekrar iade etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel kesiyor. Ayrıca bunu yine satın almak istediğiniz zaman ya da değiştirmek istediğiniz zaman, eskidiği zaman şu komple değişiyor arkadaşlar. Şununla birlikte ikisi birlikte yirmi yedi euroya geliyor. Hem bu hem bu ikisi birlikte. Ama makine hoşuma gitti. Tekrar bir makine daha alacak mıyım? Evet, alacağım. Ama bilmiyorum bunu mu alırım? Eğer bunu da alırsam gidip herhangi bir mağazada görerek alacağım. İnternetten almayacağım arkadaşlar. Size bu konuda söylemek istediklerim bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bunu almadan önce iyi düşünün arkadaşlar. Yine şurada da yine bir problem var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani problem derken kullanımda problem yapmaz ama görünüşü şık değil arkadaşlar. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.